Herkese merhaba, ben Seydican. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla tekrardan buradayım. Bugün Erangel'dayız, Top 2'de One Man Squad'ız. Arkadaşlar, Erangel haritasına yeni bir mod getirdiler. Merkez Çember adında. Mod sıkıntılı, agresif bir mod. Şöyle savunma kalesi diye adlandırılan bir yer var. Oraya atlayacağım. Çünkü buraya çok fazla sayıda kişi atlıyor. Şöyle direkt içeriye doğru dalarsak mükemmel olacak. Çünkü burası çok karışıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Sıkıntı. Buradan sağa çıkmak gerçekten çok çok zor. Bak ya. Bak ya. Bak. Tamam. İlk önce seni alalım. Lan. Kilimi çalma. Bir saniye. Oh! Abi sıkıntı burası. Burayı temizlemekten başka çaremiz yok kardeşim. Hay yavrum, ne vurdum adamı be. Çok ince görüyorum ya. Mükemmel bir oyuncuyum ben. Neredesin lan? Aha çıktı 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 çıktı. Bak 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 bak. Hareketleri hareketleri. Lan! Oy! Gözlerim kararmıştı ya. Ay! Neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Sen bir makinasın. Arkadaşlar gidiyorduk ya. Yanlışlıkla atladım oraya derken orada birisini gördüm. Lan o ne? Lan neredesin? Öyle artık be. Buraya gelenler oldu. Tamam, yukarısı açıldı. Şimdi arkadaşlar bakın, yukarısı bombalandı. Allah! Lan oğlum siz psikopat mısınız lan? Oğlum o nasıl bir tepkiydi Seydican? Nasıl bir korkuttu beni ama ya. Çok korktum ya. Nereye gitti o? Gel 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 gel. Gel aşağı indin sen, gel. Oy, buraya suikast düzenleniyor. Suikast düzenleniyor arkadaşlar. İşte bu bizi üzer. Sıkıntıya düşürür bu bizi. Neredesin sen? Allah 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 Allah.
Oğlum buraya pustun mu? He, buraya pustun değil mi kardeşim? Ya. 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 Uf. Sabahtan beri oraya pusanları ölüyorum ya. <laughs> Çok üzdüler lan beni bugün. <laughs> Lan solumuzda da biri var. Bir dur be. Tamam, düşürdük. Başardık onu düşürmeyi. Şurada biri daha var derken gördüm onu. Hadi bakalım. O da düştü. Ya sen makina mısın diyeceğim de. Bunu da alalım bir aşağı. Arkadaşlar görüyorsunuz, fena vururlar. Ya oradan benim bir şeyim çalınmıyor değil mi? Ay, ne headshotlar gitti, ne headshotlar.
Vay canına!
Var ya lan, o ne? Karıştırdım ortalığı yine. Çok güzel. Aynen tepesinde bunun. Ay lanet olsun ya. Bunu avlamak, bunu indirmek inanın o kadar zor ve o kadar zor ki anlatamam size. Abi yukarıya bakmak zaten biliyorsunuz ki zor. Bak geliyorlar birileri. Kardeşim seni havada indiririm, indirir. İndiririm seni havada. Güzel kardeşim benim. Seni de orada indiririm kardeşim. Bak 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 bak, hala birileri var. Allah. Kurtarılmayacaksın kardeşim sen. Şurada biri var. Ama bir yere oynamam lazım. Bir yere oynamam lazım. Bir yere oynamam lazım. Tahmin ettiğim yerde misin? Hadi aldın o bombayı. Yaptın onu. Yaptın onu be.
Yaptın onu Seydican. Aa, hayır. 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 Görüyorum onu. Kaç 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 kaç. Düş. Allah'ım ya. Oy. <laughs> Biraz fazla mı tepki verdim ya? Ama çok heyecanlandım. Alan geliyor, gidin artık ya. <laughs> Allah. Da beni salın kardeşim ya. Az salın beni. Lütfen. Bakın arkadaşlar, şimdi şu arkamda birisi var. Ondan eminiz. Bak geliyor. Bak gelsen de bana bir güzellik yapsan. Hiç uğraşmasak. Nasıl olur? Bak. Sen mi geliyorsun he? Sen mi geliyorsun kardeşim? Olur. Sen de gel. Sen de gel kardeşim benim. Sen de gelebilirsin tabii ki de kardeşim. Şurada hala. Lan headshot yedi. Lan hayır. Ah be. Tamam. Bu gitti ama bak arkamızda hala biri var. Ya ben ona yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Şunu açalım. Şunu da açalım. Tamam. Şu tepede bekleyebilir ya. Ha ben alana gitmek zorundayım. Mecbur. Artık arkadan gelirse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu an yapacak hiçbir şey yok. Ona gidemem çünkü o çok pusucu bir sıkıntılı bir tip. Şöyle bir bakayım. Hadi geldin. Neredesin? Abi bunlar sıkıntı. Bunlar arabayla geliyorlar. Ama biz bu numaraları yiyemeyiz abi. Oradaki buggy'yi gördüm derken Allah bana sıkıyor. Vallahi bana sıkıyor. Kardeşim bana neden sıkıyorsun ya? Beni bir sal, ben bir alana gireyim. Olmaz mı? Ben şöyle kendimi alana attım. Vallahi attım kendimi alana. Hatta ve hatta eve de girdim derken şu buggy'liyi gördüm. Buggy'li! Dur lan! Aa, nereye durdu? Nereye durdu? Ben aha gördüm onu. Son anda var ya eve girerken gördüm ama şu içeri gireceğim. Binsene o buggy'ye. Canın yok senin, canın. Canın yok.
Tamam. Kaçamayacaksın artık kardeşim. Yat lan aşağı. Yat aşağı kardeşim benim. Hadi bak. Allah. O neydi be? Bir korkmadım değil. Şu arabayı almam lazım benim. Hadi bakalım. Kardeşim beni salın. Ya beni salın ya. La bir salın ya. La bir salın, bir salın, bir durun, bir durun. Oğlum bir durun. Lan ben buraya girersem var ya. Tamam. Oy araba var ya çarpmayla yandı. Allah'tan güzel bir sprey atamadılar bize. Yatın bakalım aşağı güzel kardeşlerim benim. Uf, abi bu nasıl bir maç? Bu nasıl bir maç? Bu nasıl bir maç oluyor? Kalkacağız ve alana gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Abi, abi.
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down.
Yat lan aşağı!
I always fought just to wear the crown.
Yat aşağı!
I'm off at this.